Evet sayın seyirciler. Acar'ın Dünyası kanalına uzun bir süre ara vermek zorunda kaldık bir takım olaylardan ötürü. Ama şimdi bu pazar günü tekrar başlangıç yapıyoruz. Ben şimdi Acar'a sordum ee, ne şekilde bir video çekmek istersin diye. O da peluşlarımı tanıtmak istiyorum dedi. Evet babacığım, şimdi artık söz sırası sen de bize peluşlarını tanıtacak oğlum.
Bu?
Ee, Among Us.
Evet.
Evet.
Bu.
Ee, Pikachu. Ya e, bana da soracak, isimlerini soracak. Ben de bilmeye çalışacağım.
Bu?
Ee, Minyon. Polis Minyon.
Bu?
Pikachu.
Hayır.
E, hangisi o?
Evet.
Eve. Tamam.
Bu?
Ee, işte. Sibirya kurdu.
Ya köpek adına koyabilirsin.
Ha, köpeğin adını koyabiliriz. Ne koyabiliriz köpeğin adına? Kartopu.
Kartopu. Abi, biz onu Chihuahua koyalım mı?
<laughs> Ha, Şivava koyalım. Tamam tamam, güzel bir Şivava, güzel ismi.
Evet.
Tamam. Başka? Son iki tane olsun.
Bu?
Ee, o kaktüs gibi bir şey miydi o? Şişiyor, patlıyor falan.
Hayır hayır hayır.
Neydi o?
Canavar.
Canavar mı? Onun adı da canavar. Tamam. Son bir tane daha gösteriyor oğlum. Onu bilemeyecek ne var ya? Pitufo. Şirin.
Evet.
Smurf.
Evet.
Ee, güzel süslü Şirin.
Hı.
Evet sayın seyirciler, uzun zamandır video yapmamıştık. Paslanmışız biraz ama ee, ne bekliyoruz babacığım?
Abone beğensinler ve abone olsunlar.
Beğensinler. Abone olsunlar. Bildirim zillerini açsınlar.
Bildirim zillerini açsınlar.
Tamam. Evet sayın seyirciler, tekrar görüşmek üzere yakında.